Hikayelerle kırk hadis.
Kerpiç. Vaktiyle Has Murat adında fakir bir adam vardı. Namazında niyazında iyi huylu biriydi. Bir gün evinin duvarını tamir ederken kerpiç şeklinde dökülmüş bir külçe altın buldu. Sevincinden ne yapacağını bilemedi. Artık fakirlikten kurtuldum. Kendime güzel bir köşk yaptırayım. Yerleri beyaz mermerle, odaları en âlâ mobilyalarla döşeteyim. Bahçesinde rengarenk çiçekler, çeşit çeşit meyve ağaçları bulunsun. Bu ağaçlarda dünyanın en güzel kuşları şakısın, diye düşündü. O gece bu hayallerle uyudu. Ertesi gün evine alacağı hizmetkarları, aşçıları, uşakları düşledi. Daha sonraki gün başka hayaller kurdu. Hayal kurmaktan yemeğe, içmeye, namaz kılmaya, hatta verdiği bu nimet için Allah'a şükretmeye vakit kalmıyordu. Yine bir gün Has Murat zihninde bin bir hayalle şehrin dışında dolaşırken mezarlığın kenarında kerpiç kesen bir adam gördü. Adam kazma kürekle toprağı kazıyor, çıkardığı toprağı su ve samanla karıştırıp kerpiç kalıbına döküyordu. Kerpiç kesen adam, mezar toprağından yapılan kerpiçin daha sağlam olduğunu söyleyince Has Murat suratına bir şamar yemiş gibi sarsıldı. Kendisini kınayarak yürümeye başladı. "Ey akılsız adam," dedi kendisine. "Bir gün senin toprağından da kerpiç kesecekler. Eline bir külçe altın geçince şaşkına döndün. Namazı, niyazı unuttun. Halbuki hayat senden her gün bir şeyler götürüyor. Ölüme adım adım yaklaşıyorsun. Bırak şu hayalciliği. Allah'ın sana verdiği bu fırsatı iyi değerlendir. Paranı yerli yerinde harca. Har vurup harman savurma." O sırada öğle ezanı okunmaya başladı. Has Murat, iyi şeyler yapmaya karar veren kimselerin gönül huzuruyla camiye doğru yürüdü. Keşke Has Murat daha önce Peygamber Efendimizin şu hadisini bilseydi, o kadar bocalamazdı. Uhud dağı kadar altınım olsa, borcumdan fazlasının yanımda üç günden çok durmasını istemem.
Evet, e, Has Murat muradına ermiş, <laughs> işi bilmiş, efendim yuvarlanmadan dağdan, tepeden, yardan düşmeden yarın farkına varmış. Efendim Has Murat elindeki imkan olmasına rağmen imkan kendisini şaşırtmamış olanlardan biri.
Şimdi imkan yok, adam diyor ki ben çok iyiyim ama imkan olduğunda kötüleşebiliyor. Çok önemli o. Yani imkan olmasına rağmen kendini koruyabiliyorsa o bir nimettir. O bir fazilettir. Çok, çünkü e, sokakta, yani ana caddede, kalabalık yerde veli olmak zordur. Dağda veli olmak, mağarada veli olmak, ermiş olmak kolaydır. Çünkü dağ ona Allah hatırlatıyor, ibadet yapıyor, zihnini, kalbini meşgul eden bir şey yok. Ama e, şehrin gürültüsünde Allah'ı bulmak, helal ve harama dikkat etmek, işte nimet odur. Büyüklerden birinin güzel bir sözü var, vefat etmiş Mekke'de. Benim de hocamdı, Allah makam, makamını âli etsin. Ee, şöyle derdi, e, eski Müslümanlar, Peygamberimiz dönemindeki Müslümanlar, e, emredilen dokuz şeyden, on şeyden dokuzunu yapar da birini yapmazlarsa durumları kötüydü. Çünkü önlerinde bir Muhammed vardı aleyhissalatü vesselam. Onları hidayete çağıran bir öğretmen vardı. Yetkin bir öğretmen vardı. Yetkin bir örnek vardı. Yani on şey emrediliyor, e, farz değil diyelim ki nafilelerden on şey. Bu on şeyden dokuzunu yap, yapar, birini yapmazsa durumu kötüydü. Biz öyle bir çağda yaşıyoruz ki diyordu bugün için. Emredilen on şeyden, tavsiye edilen on şeyden dokuzunu yapmaz, birini yaparsanız o birisi kurtarır diyordu. Ümit veriyordu ve doğru veriyordu ama ümidi. Boş bir ümit değildi. Onun için kendinizi ve kendimizi günahlara girmiş şekilde saymayalım. Buna dikkat edelim.